Yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında yurt genelinde denetimler sürerken Çorum'da da polis maske kontrollerini sıklaştırdı. Kentte polis gün boyu cadde ve sokaklarda maske denetimi gerçekleştirdi. Denetimler sırasında vatandaşlarla polisler arasında tartışmalar da yaşandı.
İlgili makamlarca onaylanacak.
Polislere kimlik numaramı sorma yetkiniz yok diyen Hatice K., ismini sorduğu polis memurlarını şikayet edeceğini söyledi.
Yok.
Tamam. Yani
Aa,
Biz görevimizi yaptık.
şey değil. Biz görevimizi yapıyoruz.
ve üstelik şu an benim sizin T C'm, benim T C'mi alabilmeniz için bir saniye.
Tamam.
Tamam. Bir saniye.
Hanımefendi, maskenizi burnunuza çeker misiniz?
Bir saniye, bir saniye.
Maskenizi burnunuza çeker misiniz? Hanımefendi, maskenizi burnunuza çeker misiniz?
Ha tamam, bir dakika. Benimle de hakaret şey bağırarak konuşamazsın.
Hanımefendi yani
Uyarılarımı dikkate almıyorsunuz.
Ee, benimle bağırarak konuşma.
Maskenizi burnunuza çeker misiniz lütfen?
Burnumda, burnumda.
Tamam.
Şuraya çekeyim.
burnunuzu çekmiyorsunuz ki.
Burnumda. Aa, bir saniye. Ha. Sizin benim e, şey yapabilmeniz için, e, T C'mi alabilmeniz için hıfzı saha memurunun veya bir yetkilinin yanınızda olması lazım.
Evet.
Kanunlara göre bu böyledir.
Bakın hanımefendi, bakın biz bize bize
Lütfen bu böyledir. Bunu biliyorsunuz.
Hanımefendi.
görevimizi bize görevimizi öğretemezsiniz.
Bunu biliyorsunuz.
Biz buraya tamam
Ben kanunları araştırıyorum.
Hanımefendi.
polis olarak polis
Sizin
Kanunu araştırıyorum.
olarak
vatandaş olarak şikayet etme yetkiniz var.
tamam gidin şikayet edin
Tamam mı?
Tamam.
hanımefendi, tamam.
İsminiz ne?
İstediğiniz mevki makama,
Şikayet edin, tamam.
İsminiz?
benim ismim Emniyet Müdürlüğü'nde polis memuru.
Evet, okey, tamam.
Tamam okey.
Ben şimdi e, zaten görüştüm de böyle bir yetkinizin olmadığını da öğrendim.
Tamam gidin şikayet. Tamam buyurun buyurun. Şikayetinizi yapabilirsiniz.
Tamam hanımefendi.
Tamam buyurun.
Hıfzı saha memuru var mı şu an?
Hanımefendi buyurun. Tamam gidin.
Yok yok, şu an var mı?
Hanımefendi, görevimizi engelliyorsunuz.
Ses kaydı alıyorum şu anda.
Alın hanımefendi, tamam
Lütfen gider misiniz?
Tamam, hıfzı saha memuru yok.
lütfen hadi buyurun.
Tamam hanımefendi, iyi günler size.
Hanımefendi şikayet hakkınız var, tamam mı? Biz sizi T C'nizi maskesiz olduğunuz için, uyardığımız için aldık.
Gel. He.
Bunu böylece bilin, tamam mı?
Ne işte gerek, gerek, gerekçe.
Tamam. Gerekçe maskeniz olmadığı için, tamam mı?
T C almaya gerek yok. Benim kulağım duyuyor. Aa, deli mi ne ya? Hepsi ruh hastası.
Hanımefendi, hakaret etmeyin.
Üslubunuza dikkat edin.
Sen bana terörist muamelesi yaparsan ben sana hakaret ederim.
Güle güle hanımefendi. Kanunlara uymak zorundasınız.
Allah Allah. Sen çok uyuyorsun.
İsmini niye?
Geri zekalı
Kürşat.
Beyefendi, görevimizi yapıyoruz.
insanların içinde yaşıyor. Siz görevinizi yapıyorsunuz da ondan sonra da hakaret işitiyorsunuz.
Kürşat ismi. Kürşat. Kürşat ismini. Maskenizi kapatır mısınız? Kimliğinizi alalım.
Kimliğim yanımda yok ama.
T C'nizi söyleyin.
üç yüz iki.
Bak maskesiz gezmek, tamam mı? Senin sağlığınla. Tamam mı? Kimliğini alalım. T C'ni ver. Niye? Karakola gidip orada kimlik tespiti yapmak zorundayız. O yüzden T C'ni söyle.
Abi yok.
Uyarıyoruz yani biz ceza yazmıyoruz şimdi ilkinde.
Tamam abi, boş ver, bırak.
Yok yok sen.
Bırak, sigara içiyor abi.
Boş ver olmuyor bakın. Gençler hadi kimliğini alalım ya.
Ya şu kimliğini öğrenmeden seni bırakmayız yani.
T C'ni ver.
Öyle yokla mokla olmuyor bu işler.
Tamam o zaman o zaman karakola geçiyoruz, tamam mı?
Tamam, karakola geçelim o zaman.
Olmaz orada o zaman kim? O zaman kimliksizliğin ve maskesizliğin ceza yazmak zorundayız.
Kimliğini tespit etmemiz lazım.
T C'ni ver.
Söyle. On. On.
Tak, T C'ni biliyormuşum.
İsim soyisim? Fikret Kaymak.
Şimdi maskeni tak. Tak maskeni ya.
Abi ne yapayım? Sigara da mı içmeyeyim ya?
Tak.
Kaç sigara?
Maskeni tak.
Hasan'dan bir sorgu alıyoruz.
Hasan'la sorgular. Tamam, ikinci ihlalden bak.
Tekrar ihlalinden
Tamam mı?
Tamam abi bana ne ceza?
dolayı.
Ödemem.
Cezayı ödeme yani sen.
Vallahi ödemem. Ha yaz.
Ben yazayım cezayı, sen ödeme, tamam mı?
Vallahi yırtarım.
Bak bunu bunu sürekli maskeyi takacaksın.
Ödeyip ödememe.
Tamam mı? Takmazsan ikinci ihlalimiz cezayı.
Maskeni kaldır.
Maskeni tak.
Zaten ceza yazıyorum ben, niye maske takayım ki ben?
Ya maskeni tak, maskeni.
Tamam, kaldır maskeni.
Maskeni tak.
Takmayayım.
Ya maskeni tak.
Abi zaten zaten ceza yazıyorum ben, niye maske takayım?
Maskeni tak. Maskeni tak diyorum sana. Maskeni tak. Maskeni tak diyorum sana. Tak maskeni. Tamam, böyle duracaksın. Maskeni duracaksın.
Ne yapayım?
Ne yaparsan yap.
İmzalamayayım.
Tamam, imzalamayabilirsin.
İmzalama.
Maskeni tak.
Ondan sonra gideceksin. Biz bunu uyarıyoruz. Bir dahaki sefere ceza işlemi uygulamamak sıcak. Tamam mı? O yüzden maskenizi
Konuşuyordum ben de bir.